Merhaba arkadaşlar, bugün Zümrüt Adası'na devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün evimizi ikinci katını yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya çok güzel ikinci kat yapacağız. İlk önce bizim arkadaşlar oduna ihtiyacımız var. Şuradaki ağaçları kıracağım. Ben iki saate kıracağım arkadaşlar, siz hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şöyle ilk ağacımızı kırdık arkadaşlar, otuz iki tane odunumuz olmuş, çok güzel. Şöyle çevirelim. Aa, bir dakika arkadaşlar. Şundan da gerekiyor bize. Şu kaç hündürlükte? bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. Çıkalım şuradan yukarı. Şöyle çıkalım. Şunları kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kırdım arkadaşlar. Şu kadar yarım basamak oldu. Şu yarım basamakları arkadaşlar saklayacağım. Çünkü evimize ikinci katı geldikçe onun üzerine koyacağım arkadaşlar. Şuraya diğer bölümlerde zaten merdiven yapmıştık. Çok güzel. Şöyle çıkalım yeniden yukarı. Bir dakika oğlum, çıkamıyorum. Bu arada arkadaşlar çok az like geliyor arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu kadar odunumuz olmuştu. Şuraya dört tane koymamız gerekiyor galiba. Evet. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar şuraya koyduk. Şimdi bir tane de şuraya koyacağım. dört tane de şuraya oldu. sekiz tane kaldı bizde. Şimdi nasıl olacaktı? Bir tane de şuraya koyacağız. dört tane kaldı. Şunu da şuraya koyduk muydu? Tamamdır. Şimdi bize bir tane daha dörtlük lazım. Şuraya falan koymak için. Şurada arkadaşlar balkon olacak. Şimdi şu odunlardan şu, şuraları kapatalım. Şuraya koymadım arkadaşlar. Ortaya. Bakın şuraya koymadım. Şimdi şöyle şuraları kapatalım arkadaşlar. Lan oğlum yanlış koydum. Şimdilik şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi evimiz güzel olmaya başladı lan. Şimdi bizim bakalım şuraya nereye koyacağız. Evimizin şurada ne kadar olsun. Balkon şu kadar olsa yeterli. Şuraya koyalım. Şuradan geldik. Şöyle şuraya koyacağız. Evet, şuranı işaretledik. Şimdi düşelim, biraz daha odun kasalım. Şu kalsın arkadaşlar, şu ağacı kıracağım. Çünkü arkadaşlar orada arı var. Şöyle biraz odun kastım arkadaşlar. Şöyle bakalım. on beş tane olmuş. Lan ben şuradan neden çıkıyorum? Zaten evimizin içerisinde merdiven var ya. Neyse şöyle evimizin içerisine girelim. Şuradan çıkalım. Şöyle evet. Şimdi şunu kıralım. Şuraydı. Evet. dört tane şuraya koyacağız. dört tane de şuraya. Kıralım. Koyalım şöyle. Lan yanlış koydum. Kır. Koy.
Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının devamı gelsin mi yorumlara yazın. Bakalım doğru mu oldu? Evet doğru oldu. Şimdi şuraları kapatacağız. Şunu kır. Şimdi şöyle şuranı da kapatalım. elli sekiz tane kalmış arkadaşlar odunumuz. Şöyle tamamdır. Bu artık gece oluyor. Güneş nerede? Lan oyunda güneş de yok ki. Ayarlardan aktif elemedim galiba. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdi balkon da şurası olacak. Şöyle bakalım. Lan çok güzel oldu lan. Evet. Şimdi şuralar arkadaşlar çit gelecek. Şuradan bir tane kapı koyalım. Şuradan mı olsun kapı? Şuradan mı? Bence şuradan olsun. Şuradan baktıkta arkadaşlar kapı gözüksün. Güzel duruyor. Şimdi şuraları şöyle kapattık. Şurada acaba ikili kapı mı olsun? Şöyle mi olsun? Hatta şöyle olsun. Şuradaki arkadaşlar camları azaltacağım. Şöyle olsun daha iyi. Şimdi kap çatını kapatacağız. Şöyle bir dakika yanlış koydum. Kır şunu. on iki tane odunumuz kaldı. Kır. Yetmeyecek arkadaşlar. Bir dakika lan. Aslında şunları çevirirsek belki yeter. Bakalım yetecek mi? yirmi dokuz tane, yirmi sekiz tane oldu. Hayır ya yetmeyecek. Şöyle bakalım. Ucu ucuna yetti arkadaşlar. Ve tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi şurada arkadaşlar şöyle yapacağım. Şu ve şu şöyle olsun. Şuralarda şöyle tam olsun. Şimdi şöyle bakalım. Çok güzel oldu. Bir dakika, benim evimde arkadaşlar sandıkta kapı var mı acaba? Bakalım kapı var mı? Hayır ya. Bir taneymiş. Neyse arkadaşlar yapacağız. Şimdi gece oldu, uyuyalım mı? Hadi uyuyalım. Şöyle yaratıklar falan da olmasın. Hadi sen la. Evet gündüz oldu. Şöyle çıkarım, biraz daha odun kasmamız gerekiyor. Bir dakika lan, odun neden kasıyoruz? Yani kapı yapmak için. Hatta bir iki tane kırsak yeterli ya. Şuradan kıralım. Lan ne kadar arı var lan. Şöyle şu kadar kırdık mıydı yeter galiba. beş tane olmuş. Çevirelim. Ve yirmi tane oldu. Kapıya yapmaya yeter. Bir dakika, benim evimde cam var mı acaba? Sandıka bakacağım. Umarım cam fazla olur. Hayır ya, çok azmış. Şuna birleştirip yedi tane oldu. Biraz daha kum kazmamız gerekiyor. Bir dakika, kum var mı? altı tane var, yetmez. Biraz daha arkadaşlar kum kazacağım. Galiba şöyle deniz kenarından toplamıştık. Oralarda olması gerekiyor. Şuralarda galiba. Şöyle yavaş bir şekilde inelim. Şurada da pembe ağaçlar var lan.
Aa, var mı? Deniz kenarında evet var, gördüm arkadaşlar. Acaba bu tarafta var mı? Şurada var da. Aa, şurada var. Git, gidelim. Çok güzel. Buraların çimenleri farklı lan. Bakın bizde şöyle çimen değil galiba. Neyse biz kumu toplayalım. Ah be lan. Kürek götürmedim be. Neyse mecbur elimizle toplayacağız. Şöyle biraz toplasak aslında yeterli olur lan. Çünkü arkadaşlar nazik cam yapıyoruz. Şöyle kaç tane oldu? on altı tane oldu. yirmi yirmi beş tane toplasak yeterli gibi. Birazcık fazla toplayacağım çünkü arkadaşlar her dakika gidip gel yapmak istemiyorum. Şöyle şu kadar yeterli. yirmi sekiz tane oldu, çok iyi, yeter. Şimdi şuradan çıkalım. Zaten elimizde arkadaşlar altı tane daha kum vardı. Bir dakika şuradan yukarı çıkalım. Evimizin yerini unutmayalım lan. Ev diyorum arkadaşlar, yine alışkanlık. Şehir olmuş ora. Bu arada arkadaşlar diğer bölümlerde ne yapayım Minecraft'ta? Ne, ne yapı yapayım? Şimdi doğru söyledim. Yorumlara yazın, yapacağım arkadaşlar. Hadi ya, çık çık bitmedi. Şöyle evet sonunda çıktık. Şöyle şuradan gidelim. Evimiz şu taraflardaydı. Evet. Aa, gördüm arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim, fırına atalım arkadaşlar şu kumları. Evimizin kapısı diğer tarafta kalmış. Lan şehrimizde arılar bastı lan. Şimdi şu yirmi sekiz tane kum koyalım, şu kırk tane yarım basamak koyalım arkadaşlar. Bakalım yarım basamak ne kadar gidiyor. Bir tane yetmiyor lan. Neyse şunları bitince arkadaşlar yerine yaparız. Bu arada yedi tane cam varmış. Hatta şunu alalım. Şöyle çalışma masasına girelim. Şunları çevireceğim. Şöyle tamamdır. on altı tane oldu. Lan bizim kapı yapmamız gerekiyor. Unuttum. Şimdi kapı yap. Hadi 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 şöyle. Tamamdır. Toplam dört tane kapımız oldu. Çık yukarı şöyle koyalım. Bir dakika, nerede? Şurada.
Lan meşale neden koyuyorum? Şöyle lan oğlum. Aşağı düştük. Şimdi çit gerekiyor arkadaşlar. Çit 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 çit. Odunumuz yeter ki. Şöyle bakalım çubuk var mı sandıkta? Yok. Odun da yok. Ha, çit varmış iki tane. İki, iki tane yetmez. Şöyle biraz daha yapalım. Şöyle çubukumuz on iki tane varmış. Çit şundan gerekmiyor lan. Diğerinden. Şöyle gözükmüyor arkadaşlar. Ben kendim yapacağım. Doğru biliyorsam. Şöyle oluyordu mu? Evet, doğru bilmişim. Şöyle biraz daha yapacağım. Şöyle bir dakika. Şöyle koy. Şunu şöyle koy. üç tane, altı tane daha yaptık. Toplam arkadaşlar on bir tane çitimiz oldu. Yeter, hatta fazla kalır. Şöyle gelelim şuralara koyalım. Bir dakika, üzerimde meşale var mı? Evet varmış iki tane. Şunu şuraya koyacağım ve çok güzel olurdu arkadaşlar. Acaba üzerini şöyle kapatsak mı? Ya ki kapatmayalım. Şöyle güzel zaten. Şimdi on altı tane cam vardı. Şunları evimizin koyacağız. Şöyle yetmeyecek arkadaşlar. Bir dakika, kır şunu, yanlış koydum. iki, bir ve bitti. Şunu şuraya koyalım. Bitti şimdi. Şimdi aşağı düşelim. Bakalım camlarımız pişmiş mi? Evet. on üç tane olmuş. Şöyle koyalım. iki tane yaptık arkadaşlar. otuz iki tane oldu. Şimdi çıkalım yukarıya arkadaşlar. Yatakı falan bu arada yukarıya koyacağım. Daha güzel bence. Şöyle tamamdır. Cam arkadaşlar fazla kalacak. Şöyle bitti arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bakalım nasıl oldu. Çok güzel durdu bence. Şimdi evimiz bitti arkadaşlar. Şimdi inelim yatakı falan yukarıya taşı taşıyalım. Lan evimizi kırdık lan yanlışlıkla. Sandık aşağıda kalsın. Fırın falan da aşağıda kalsın. Lan pişmeyin artık. Yeter lan şu kadar. Şimdi fırınımızı alalım. Diğer tarafa koyacağız. Lan bunların altı neden şöyle lan? Neyse koyalım. Şöyle odunumuz kalmadı. Şundan koyacağız mecbur. Şimdi fırınla çalışma masasını götürelim. Bir dakika şöyle. Şunları arkadaşlar fırını şöyle şuraya koyacağım. Çalışma masası da şöyle şurada şöyle kalsın. Çok güzel oldu. Dışarıdan bakalım. Çok iyi oldu lan. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bir videonun daha sonuna gelir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.